Kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Az önce arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı resmi kararıyla Sağlık Bakanlığı çalışan işçi arkadaşlara, personel arkadaşlara, bütün kamu çalışanlarına Sağlık Bakanlığı için konuşuyorum. Önemli bir haber geldi. Resmi gazetede yayınlandı. 28 Ekim 2021 Perşembe günü sayı 31.642 arkadaşlar. Dün ve bugün iki özel Sağlık Bakanlığı haberi var. Bugününkü haberi karar sayısı 4642, 8/1/2002 tarihli ve kanun 1. maddesinin 1. fıkrası hükmünde muaf tutulacaklar tespitine dair 28/1/2002 tarihli ve 2002'ye 3654 sayılı Bakanlar Kurulu kararında değişiklik yapılmasına ilişkin ekli kararın yürürlüğe konulmasına 4736 sayılı kanun mezkur maddesi gereğince karar verilmiştir diyor. 27 Ekim 2021 imza Recep Tayyip Erdoğan. Karar şöyle arkadaşlar. 81 ildeki bütün sağlık çalışanlarına 31 Aralık 2021 tarihine kadar arkadaşlar Başkentray, Marmaray ve İzban dahil ücretsiz toplu taşıma hakkı verildi arkadaşlar. Başkentray, Ankara, Marmaray, İstanbul, İzban, İzmir arkadaşlar 3 büyük şehir. Aynı zamanda 81 ilde dahil olmak üzere ücretsiz olarak toplu taşımadan yararlanabileceksiniz arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlandı. Hayırlı uğurlu olsun Recep Tayyip Erdoğan tarafından. İkinci müjdeli haberi arkadaşlar. Hiç uzatmadan gazete kararına verelim. Bir yönetmelik değişikliği var. Bu arkadaşlar bu da 27 Ekim 2021 Çarşamba gününe ait. Sayı 31.641. Burada da arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'nda ama Sağlık Bakanlığı değil de üniversite hastanelerinde çalışan 81 ildeki üniversite hastanelerinde çalışan personele ek ödeme verilebilir diye karar çıktı arkadaşlar. İki güzel haberle sizlerle olduk bugün arkadaşlar. Birincisi 31 Aralık'a kadar ücretsiz toplu taşıma hakkı verildi sağlık çalışanlarına. İkinci, üniversite hastanelerinde çalışan personele ek ödeme verilecek arkadaşlar. Bakın madde 1 18 2 2011 tarihli ve 27.850 sayılı resmi gazetede yayınlanan Yükseköğretim Kurumlarında döner sermaye gelirlerinden yapılacak ek ödemenin dağıtılmasında uygulanacak usul esaslara ilişkin yönetmeliğe aşağıdaki geçici madde eklenmiştir. Geçici madde 7. 1. 1.4.2021 tarihinde geçerli olmak üzere 4 ay süreyle üniversitelerin tıp fakülteleri, sağlık uygulama araştırma merkezlerinde COVID-19 salgınına yönelik araştırma, teşhis ve tedavi faaliyetleri kapsamında görev yapan personel ile yöneticilerine yer ve veya personel yönünden kapsam ve oranı üniversite yönetim kurulu tarafından belirlenmek kaydıyla bu yönetmelikte belirlenen esaslara tabi olmaksızın ek ödeme yapılabilir. Bu şekilde yapılacak ödeme tutarı 2547 sayılı kanunun 58. maddesinin C ve F fıkralarına belirlenen mesai içi tavan ek ödeme tutarını geçemez diyor arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun üniversite hastanesindeki arkadaşlara da ek ödeme geldi arkadaşlar. Bakın burada yanlış anlaşılma olmasın, tekrardan söyleyeyim. Ek ödeme yapılabilir diyor arkadaşlar. Yapılır demiyor. Burada bir ince bir nüans farkı var. Yani topu üniversite hastanelerine atıyor. Siz ek ödeme üniversite hastanenizde çalışan personelinize verebilirsiniz diyor. Ama verseniz de vermeseniz de ben karışamam diyor arkadaşlar. Burada yani bunun Türkçesi açılmışı bu şekilde. Ek ödeme yapacaksınız demiyor, yapılabilir diyor. Topu üniversite hastanelerine atıyor. Burada da üniversite hastanelerinde iş sendikalara düşüyor. Yetkili sendika her üniversite hastanesinin farklıdır arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı gibi değil. Sağlık Bakanlığı Öz Sağlık İş Sendikası yetkili. 200 bin işçi oraya bağlı yetkili sendika olarak ama üniversite hastaneleri her biri kendi içerisinde farklı farklı yetkili sendikalara var. 81 vilayette 81'den fazla üniversite hastanesi var. Her birinin yetkili sendikası farklı. Dediğim gibi top yetkili sendikalarda artık kendi ilinizdeki üniversite hastanesindeki hangi yetkili sendikaysa ona bu videoyu gösterin arkadaşlar. Ek ödeme yapılacakmış, lütfen bastırın deyin. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, durum bu yönde. İki özel haberle sizlerle birlikte olduk. Sağlık Bakanlığı işçi arkadaşlara birincisi 31 Aralık 2021 tarihine kadar 81 vilayette belediyelerin karar alması olarak sağlık çalışanları toplu taşımadan yararlanacak. İkinci haber, üniversite hastanelerinde ek ödeme verilebilecek. Üniversite hastanelerinin karar alması gerekiyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. 100 bin abone olalım. Gümbür gümbür sesimizi duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açınız. Bu tarz videoları kaçırmazsınız. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.